Herkese bugün hesap çekilişiyle karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Yani sonuçlarıyla pardon.
Sizin, evet, sizin yerinize ben çok heyecanlıyım.
Ben de. Bu arada bir açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen çıkmadıysanız hesap çekilişinden, yani kazanamadıysanız çıkmayın.
Abonelikten lütfen çıkmayın.
Çünkü beş yüz abone, ay pardon üç yüz abone olunca
üç yüz abone olunca kırk levellik tavşan terlikli bir hesap vereceğiz.
hesap çekilişi gelecek. O zaman geçelim.
O zaman aynen. Yine yine söylüyoruz, sakın üzülmeyin çünkü yine olacak yani.
Evet, tavşan terlikli ve kırk levellik bir hesap çekilişi gelecek.
Dünyanın sonu değil sonuçta.
Aynen. Bu arada arkadaşlar bize en çok abone kazandıranları iki kere yazdık.
Evet.
Jason ile Karanlık Prenses iki.
Karanlık Prenses iki. Zaten biz herkese demiştik.
En çok, evet.
Şöyle gösterelim. Şurada bakın herkese demiştik.
Evet. Gördüğünüz gibi dedik.
Herkese hatta dedik. Hadi geçelim lütfen. Çok heyecanlıyım.
Tamam.
Bu arada yedek kişi de seçtik mesela.
Lütfen abonelikten çıkmayın arkadaşlar.
Evet. Yedek kişi de seçtik. Mesela e, birinci şartları yapmadıysa.
Şartları yapmadıysa yedek kişiye bakacağız.
Aynen. Belirle.
Dur. bir, iki, üç.
Çok heyecanlı. iki, üç. Ege Çocuk iki.
Ego Çocuk iki.
Tebrik ederiz. Ee,
Bu şartları yapmadıysa asıl melek ikiye.
bakacağız.
Evet. Şimdi bakalım şartları yapmış mı? Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız kazandı. Şimdi hemen Blockstar'a gireceğim.
Tebrik ederiz. Ege Çocuk. E büyük ama. iki. Tebrik tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
Şimdi,
Evet, şimdi tebrik ederim diyeceğim.
şimdi biz e, şifre bence yan hesapı yapabilir.
otuz yedi yani. Evet, yan hesabı yap konuşalım.
Bayağı iyi olur bence.
Hesap çekilişini kazandım. Birazdan arkadaşlar şifresini vereceğim.
Evet. Bize cevap verince biz vereceğiz şifresini, şifresini.
Evet, şifresini hemen ver. Hatta şu an vereceğim.
Bence cevap verince veririz, olur mu?
Video, videoyu, videoyu kapattıktan sonra şifreleri vereceğim.
Neyse, bizim videomuz bu kadar. Bir daha bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen abonelikten çıkmayın.
Ve üzülmeyin çünkü yine olacak yani.
Lütfen. Evet. Hatta kırk levellik tavşan terlik hesap çekilişi olacak.
Dünyanın sonu değil. Evet. Bu arada bu Jansa ile Karanlık çok istiyordu. Fakat
Kazanamadılar.
evet.
İki kere yazılılar ama.
Ee, neyse bizim videomuz bu kadardı.
Lütfen abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Bunu söylüyorum.
Neyse bizim videomuz bu kadardı. Abone olmayı.
Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Bay bay.